Sevgili oğlaklar, bakalım sizler için neler söyleyebileceğim az açılımında. Zamansız zamana niyetle. Ne zaman karşınıza çıkarsa. Şimdi bir ortaklığı sonlandırmak, ucundan tuttuğunuz bir projeden ayrılmak gibi durumlarınız söz konusu olabilirmiş. Ya da uzun süredir birlikte olduğunuz bir ilişki sözde nişana kadar gitmiş, aileler tanışmış, hatta sözde nişan dahi yapılmış. Ama bu ilişki bana hitap etmiyor deyip bu akdı sonlandırmak gibi durumlarınız söz konusu olabilir. Alacağınız karar bu yönde. Sizi maddi olarak tatmin etmeyen ya da değersel olarak tatmin etmeyen ilişkilerden kurtulmak ve sonlandırmak gibi bir mesaj verdi. Atmanız gereken en önemli adım nedir diye sorduğumda adil kararlar veren biri olarak görülüyorsunuz dışarıdan bakılınca. İnsanların biraz sizin otoritenizden, gücünüzden, duruşunuzdan, bakışınızdan, halinizden, tavrınızdan korkması gerekiyormuş. Bu süreç içerisinde yeri geldiği zaman insanları kırmaktan, ağzınıza geleni söylemekten korkmamalıymışsınız. Bununla alakalı girişimler yapmanız gerekiyormuş ki otoriteniz tanınsın. Yani burada biraz böyle güç savaşları söz konusu olabilir. Duygudan ziyade mantığın ön plana çıkarıldığı, akılcılığın, hareketin, hızın, iletişimin söz konusu olduğu bir süreç ve bununla alakalı bir karar. Maddi hayatınızla alakalı neler olabilir diye sorduğumda burada bir her şeyden herkesten uzaklaşma, kendi kenarına çekilme, etrafınızdaki insanlara para hayatlarıyla alakalı, kariyer planlarıyla alakalı mentorluk yaparken burada biraz kendi söküğünüzü dikememe durumu söz konusu. Kenarına çekilip sağda solda olanları izlemek şu sıralarda daha da hayrınıza olabilirmiş. Yani bir durağanlık, bir stabilizasyon durumu söz konusu maddi hayatınızla alakalı. Aşk hayatınızla alakalı neler olabilir dediğimde bir sonlanma söz konusu. Sanki çok uzun zamandır düşündüğünüz, anlamlandıramadığınız, kendi kendinize duvarlar ördüğünüz bir ilişki, bir duygu kalıbı, bir insan olabilir. Ve bu ilişkiyle alakalı, bu insanla alakalı bir haber alabilirsiniz. Sizi gerçekten üzen, inciten, bana bundan daha fazlasını yapamazdı. Ruhsal ve duygusal olarak böyle çok üzüldüğümüz, kendimizi sırtından bıçaklanmış hissettiğimiz, ölmekten beter olduğumuz durumlar vardır ya. Bir sonlanma durumu söz konusu olacak.
Birini kalbinizde, zihninizde sonsuza kadar silebilme, bitirme enerjisi var. Ben bu defteri artık sonsuza kadar kapatıyorum. Asla duymam dediğim lafları duydum. Arkamdan demediği kalmamış. Benim dedikodumu yapmış. Ya da bundan öyle bir mesajı hayatta beklemezdim dediğiniz birinden bir mesaj, bir haber ya da bir dedikodu duyabilir. Ve bunun beraberinde de bir ilişkiyi, bir evliliği, bir akdi sonlandırabilirsiniz canlar. Kolektif bir açılımdır. Uyan kısımları alın, uymayan kısımları kaldırın, atın. Bireysel danışmanlık almak isteyenleriniz olursa tarologyagmur@gmail.com'dan bana ulaşabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.